Allah Allah, Süpermeki. Oğlum
Yanlış okudun duayı, yanlış okudun duayı.
Oh! Ne demişim oğlum?
Beyler koskoca Türk bayrağını beş altı kişi koruyoruz arkadaşımla. Amına koyayım, yıldıza çük çiziyorlar, yardım edin.
Bak o videoyu görünce aklıma ne geldi biliyor musunuz ya? Açacağım bir dur. Çok garip bir video. Bak bak. <clears throat> Yükleniyor benim şu an internet yetmiyor da. Bin, bine yirmi internetim var. Böyle bekliyoruz hocam. Evet. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Senin ben ananı. Kanka ben bir dahakine kapıyı böyle açacağım getire ya.
Getir bir mutluluk.
Yemin ediyorum bir dahakine kapıyı böyle açacağım amına koyayım ya. Of. Hadi. Artist ya.
Baba anlamadım, kaç piksel kamerayla çektiniz siz ya?
Ali.
Allah, çekme hocam, titreterek
Solda da var bir tabela.
Benim yayına baksana hemen.
ya.
Chat bir şey söyleyeceğim. Kalitesiz video izlemek gözleri bozar mı? Bozar mı kalitesiz video izlemek? Evetse benim büyük ihtimalle gözlerim ondan bozuldu iki bin on beş iki bin on altı gibi. İnşallah öyle değildir. Devam.
Çok iyiydi ya kanka. <laughs> Adamım ya.
Vallahi.
<laughs>
O ne lan? Kanka benim odayı da böyle ya. Oğlum hadi lan.
Ekran kartı bulamadım.
Vallahi bulamam kaymak.
Sarışın kız kategorisi varsa şarkıyı yapmadım. Saksu. Bakmadım fiyatı çaldım reyondan ünlü oldum.
Just one minute, I'll be back.
Taksu.
Ha.
Git üstüne yenersin ya, alırsın, tek atarsın.
Ya gitmeye çalışıyorum.
Kötü o kötü, devam mı?
Helal. Demir kaç yaşındasın?
Tabii ki de altı.
altı yaşında çocuk seni tokat manyağı yaptı. Çalım manyağı yaptı.
Uyuyamayacaksın. Gir başka yere alıyorum.
Sevda gelince başa kıvırma artık boşa. Sen de gel.
Ne oldu lan? Damn.
Here we go again.
Lan oğlum nereye giden lan? Lan oğlum çok gidiyorsun. Çok gidiyorsun.
Ben mesela böyle bir hareket yapsa reportlarım.
Sir, I thought you didn't give pretty girls tickets.
You're right, we don't. Sign here.
No, that one there was a violation. Personally, I would.
No, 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 no. No.
Şu sigaraya da iki lira zam geldi. yirmi lira oldu ya. Tanesi bir lira geliyor ya.
İçmeyin diye yapıyorlar. İçmeyin.
İçmeyin diye mi yapıyorlar?
Evet.
E tuvalet kağıdına da zam geldi. Sıçmayın diye mi yapıyorlar?
Baba yak, hadi bir sigara daha.
Ömer'e baksana amına koyayım.
Geliyor mu aklına?
Logic. Bak.
Anam yok benim. Kaybet, neşeni kaybetme. Babam yok benim abi. Hadi bakalım.
Marka.
İç bacak güzel bir yapısı var ki her tarafınızı sarar. Göbek bölgenizi dümdüz gösterir.
Bu benim reklamlara benziyor lan.
Kalçanızı şöyle güzelce bir havaya kaldırır.
six point six K I L L Radio.
Lan ananı. Değmez ya.
Bana aldığı hediye bakın ya.
Oğlum ne kadar güzel lan.
Erkekler bir şey soracağım.
Evet.
Sevgilisi olmayan erkekler veya kızlarla takılmayan erkekler akşamlar ne yapıyor?
This gotta be a joke. This gotta be a joke.
Kanka
With umbrellas, twenty eighteen in that Porsche Carrera. Go your pouch. Rats in a quarter.
Bizim zamanımızda ekmek kuyrukları var. Ananı. Ulan haberlerde izleyemedim, geldim burada tekte izleyesim mi geldi? Oğlum ge- lan Ya sen manyak mısın ya böyle?
izleme.
Ya şu yayını açar açmaz bak ben baba bu niye girmedin diyorsunuz sonra ya?
Kurgu bu video ya.
These little rocks right here that can mess up your tire real bad. But got it.
Ha iyi abi o zaman güzel. Onu sikeyim. Ne yapıyor lan?
Merhabalar diyelim. Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi anamızı sikti.
Ya abi.
Limitando a al técnico.
I never fucked Wayne, I never fucked Drake. All my life, man, fuck's sake. If I did, I menage with.
Oh my god, that was a freaking Challenger Cobra three ninety-two.
Dö, dö, dö. Araba Ali'ye benziyor lan. Pogba oynadı Bak. Oğlum ne kadar güzel ya. Araba da on numara ya.
Saksu.
Bak.
Herkes sever.
Evet.
Kimileri usulca, kimileri merhametiyle, kimileri attığı bir kurşunla birlikte. Aşk ölümün bir parçasıdır çocuk. Kimileri sevdiği için ölür, kimileri sevdiği için yaşar. Beni diğerlerinden ayıran da bu. Beni ayakta tutan bu. Hiç sevdiğim olmadı.